Ah. Oh. Alo.
Şule sen misin?
Benim.
Necip abinin Kodes'ten selamı var. Çıkınca ayarsızın kim olduğunu ona göstereceğim dedi. Necip abinin Kodes'ten selamı var. Çıkınca ayarsızın kim olduğunu ona göstereceğim dedi.
Şule Hanım, siz hala burada mısınız? Şu an için yapabileceğiniz bir şey yok. Eve gidip dinlenin.
Hayır, hayır, hayır. Ya gözünü açarsa ya Şule nerede derse?
O zaman hemen size haber veririz. Bakın siz de ameliyat oldunuz. Bu halde hastane ortamında olmanız doğru değil. Enfeksiyon kapabilirsiniz. Şimdi lütfen eve gidin.
Ben şurada kıvrılır yatarım zaten.
Olmaz Şule Hanım. Evde daha rahat edersiniz. Hemşire hanım, hanımefendiye çıkışa kadar eşlik edin.
Buyurun. Ah. Ay senin şarjını.
İyi istirahatler. Hop abla. Dün gecenin parasını da vermedin. Nereye?
Kaçmıyoruz herhalde.
Ödemeyi yapmadan buradan çıkamazsın.
Tamam. Tamam.
Bu gece kalmayacaksın galiba.
Ya tamam amma tatava yaptın ya. Of. Oradan bir 5 lira verir misin? Bir simit mimit alacağım kendime, açım. Lütfen.
Al. Benden de bir çay içersin.
Cengiz. Cengiz'im. İyileştin mi? İyisin değil mi Cengiz'im? Seni o kadar özledim ki. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Ama şimdi iyisin ya, başka bir şey istemem. Sen komadayken neler oldu neler. Melek yine kayboldu biliyor musun? O Zeynep karısı kaçırmış onu. Ne ara kaçırdı, ne oldu hiçbir fikrim yok. Polis peşlerinde ama. Gerçi ben anladım, aradım bilmiyorum dedi. Neyse sonra sen yoğun bakımda uyanmışsın. Aradılar, koştum geldim, bir baktım hastanenin önünde bunlar. Kız yanında, kızın kolu sargılı. Kesin bir şey oldu, bir şey yaptılar. Gönül de var yanlarında. Bunlar çete olmuş Cengiz. Hepsini polise verdim, hepsini.
Ne anlatıyorsun lan vır vır? Hı? Geldin yine kafamı şişirmeye. Bas git lan buradan.
Cengiz'im neden böyle yapıyorsun?
Bas git kızım buradan. Tamam mı? Lan sen ayrı, kızın ayrı. Geberiyordum lan ben sizin yüzünüzden, geberiyordum ulan. Git yüzünü görmeyeceğim bir daha.
Ya sen bana niye böyle davranıyorsun? Ben sabahlara kadar yoğun bakımın önünde senin uyanmanı bekledim. Morga götürdüler beni. Çok korktum. Rıfat yerine sen öldün zannettim. Ciğerim çıktı korkudan Cengiz.
Rıfat öldü mü lan? Ha? Defol git lan buradan. Git lan!
Niye bana bağırıyorsun? Ben de vuruldum bak. Bak. Ben de vuruldum. Saatlerce ameliyatta kaldım bak.
Sussanız artık, hastamız var, görmüyor musunuz?
Ya tamam be.
Bir sorun mu var?
Kusura kalmayın doktor bey. Arkadaş ziyareti biraz fazla tuttu, şimdi basıp gidiyor zaten.
Durumunuz iyi. Yarın sabah son kontrolden sonra taburcu olabilirsiniz.
Taburcu mu? Bu soğukta.
Geçmiş olsun.
Hey Allah'ım. Lan bakacağını mı almalı? Git giyecek bir şey getir.
Tamam. Getiririm. Gittim baktım ev kapı duvar. Mühürlemişler. Ben de bir mağazaya gittim. Cepte de 5 kuruş yok. Çaldım bunları Cengiz. Senin için. Hava çok soğuk çünkü üşütmeni istemiyorum. Bu kotu belime sardım. Kazağı da içime giydim. Böyle çıktım mağazadan. Adam peşimden koştu ama yine de yakalayamadı. Uzatma Cengiz'im ya. Rıfat öldü diye üzülüyorsun bu kadar biliyorum ama senin bir suçun yoktu yani. Yapabileceğimiz bir şey yoktu.
Tamam hadi bas git. İkile dedim kızım, sar mısın sen? Bak hala oturuyor ya. Hadi.
Cengiz niye böyle davranıyorsun? Niye böyle
Cengiz mengiz yok artık. Tamam mı? Yoluna gidiyordum lan sizin yüzünüzden. Öldü say Cengiz'i, bitti. O uğursuz suratını bir daha görmek istemiyorum.
Tamam. Bir şey olursa ben kafeteryadayım, tamam mı?
Allah'ım sen bana sabır ver ya.
Şunları da şöyle koyayım.
Tamam hadi gittim ben. Sen uyu. Şu halime bak. İnsanlıktan çıkmış. Maymun gibi. Cengiz beğenmez tabii. Ha şöyle. Bak bakalım Cengiz etrafına pervane oluyor mu, olmuyor mu?
Tekrar geçmiş olsun.
Allah sağ ol doktor. Sayende yırttık kefene.
Cengiz.
Şşş. Kızım. İstemiyorum ben artık seni. İstemiyorum.
Cengiz! Cengiz! Cengiz ne olur beni bırakma. Yalvarırım beni bırakma. Bundan sonra söz veriyorum başına bela mela açmayacağım. Sakın beni bırakma lütfen. Bir şey söyle Cengiz ne olursun.
Bana bak. İstersen sokaklara düş. İstersen git kerhaneye düş. Vallahi beni bağlamaz. Ne halin varsa gör ulan.
Cengiz. Bir tane daha versene.
Yalnız peşin alıyoruz. İlkini de vermedin zaten.
İyi kaçmıyoruz bir yere, ödeyeceğiz paranı.
İstersen ben ısmarlayabilirim.
Ya bir git. Asabımı bozma benim.
Alo.
Cengiz'im.
Hayda. Gene mi senden? Kızım sen benim yakamdan düşsene artık. Bela mısın lan sen? Ha? Bitti diyorum ulan, bitti. Finito. The end. Ben sana daha başka ne diyeyim bilmiyorum ki. Heh.
Ama Cengiz.
Nasıl özlemişim ulan şu Mered'i. Bak beni dinle. Sana son defa söylüyorum. Bir daha beni ararsan seni öldürürüm. Ama vallahi öldürürüm. Anladın mı lan?
Öldür. Böyle yaşamaktan çok daha iyi. Böyle sürünmekten çok daha iyi. Öldür.
Ya sen ne laf anlamaz kadınsın. Kızım bir dakika dur. Allah Allah.
Cengiz. Kim var yanında? Bir kadın sesi duydum. Kim var yanında şu anda? Söylesene.
Kimse kim, ne yapacaksın?
Ya niye cevap vermiyorsun? Versene cevap. Kim var yanında?
Ya hadi tamam kapa.
Alo! Alo Cengiz!
Ne oldu, keyfin kaçtı galiba ha? Bir tane daha. Benden.
Vur.
Sen de bütün gece suratını astın be güzelim. Ne yaptıysak güldüremedik seni ha.
Esprilerin dandik. Ben ne yapayım?
Bak böyle küt küt adamın suratına konuşan hatunlara bayılırım. Kafa çalışıyor, fizik taş. Ben daha ne isterim ki?
He.
Ama ince giymişsin bayağı. Şurada bir otel var. Gidelim ısınalım biraz hadi. Ha?
Abi bir dakika ya. Ne yapıyorsun?
Güzelim, içkini ısmarladık. Karnını doyurduk. Saatlerdir nazını çekiyoruz.
Olmaz öyle. Hayır ya öyle iki bir şey ısmarladın diye. Olmaz yani.
Kızım sen benden dalga mı geçiyorsun?
Allah Allah. Git ya.
Lan bana bak, geç şu tarafa.
Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyorum?
Lan bana bak. Bana bak! Beni dünkü bebe mi zannediyorsun ha? Ulan bu oteli senin başına yıkarım lan ben. İmdat! İmdat! Yardım edin!
Git. Git. Allah Allah.
Anne misin? Anne? Anne? Anne iyi misin?
Değilim. Gibi. Ah, Cengiz abi ne alsın bizi buradan? Kurtarsın bizi. Kurtarır değil mi? İsterse yapar çünkü.
Nedir bu yavrum? Hı? Sen sadaka mı veriyorsun Cengiz'e?
Ne veriyorlarsa onu veriyorum. Beğenemedin mi?
Nesini beğeneceğim lan ben bunun? Ulan Şule enleş gününde bile bunun 5 katını koyuyordu be önüme.
Sen de git o zaman. Manyak!
Ulan var ya senin saçını başını.
Al işte. Arıyor leşin.
Ne var lan? Ne oldu yine?
Cengiz. Ben ölüyorum.
Bu ayarsız beni öldürüyor.
Geber kızım. Geber de kurtulayım şu telefonlardan. Ne oldu kız? Ne sırıtıyorsun öyle? Bak vallahi senin de hesabının kesilmesi yakındır ha.
Kes aslanım, kesen sen olduktan sonra gıkım çıkmaz yiğidim.
Tamam tamam.
Ben şimdi ne yapacağım? Çok yalnızım. Sokaktaki itten bile daha yalnızım ya.
Ben varım ya anne. Ben varım.